Mısır'da tansiyon bir hayli yüksek demiştik. Bültenimizde ordunun verdiği 48 saatlik süre tam bir saat içinde doluyor. Tanklarda Mısır Devlet Televizyonu çevresine konuşlandı demiştik. Umut Tütüncü arkadaşımıza bağlanmıştık. Şimdi Mısır'daki siyasi gerilimi SETA uzmanı Mehmet Özkan'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi Mursi'nin seçilmesi bir kesim tarafından, yani Müslüman kardeşler veya İhvan diyelim, ordu ittifakı olarak algılanmıştı. Şimdi öyle olmadığı mı ortaya çıkmış oldu? Ne dersiniz?
Şimdi yani süreci şöyle okumak lazım aslında. Devrim sonrasında, 2011'de devrim sonrasında yani devrimi yapanlarla beraber şöyle bir blok oluşmuştu aslında. Devrimciler ve eski rejim mübarek taraftarı da bir blok oluşmuştu. Bu süreçte İhvan ilk etapta biraz düşük yoğunluklu bir profil seyrederek bu süreçten en karlı çıkan olmuştu. Şu an ise bütün süreç tersine dönmüş durumda. Yani bir nevi Mısır'da İhvan ve İhvan karşıtları diye iki grup oluşmuş durumda. Bunda özellikle İslam ve seküler ya da devrimciler ve de ordu da değil. Dolayısıyla bu süreçte de ikinci en önemli, en örgütlü grup olan ordu ve eski rejim şu an bu süreçte yararlanarak İhvan ve Mursi'yi devre dışı bırakmaya çalışıyor. Dolayısıyla senaryo tamamıyla tersine dönmüş durumda. Yani şu an malum yani bir saat önce falan açıklama yapılması gerekiyordu ama şu an ordu anlaşılan görüşmeler yapılıyor. Sürecin nereye gideceğini bilmiyoruz şu an için. Tabii yani gelen şeylere göre, mesela en son gelen habere göre Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı Sisi'nin İhvan liderlerini davet ettiği, fakat İhvan'ın bunlara görüşmeyi reddettiğini dönük haberler geliyor. Şu an için yani ne olacağını tabii önümüzdeki süreçte göreceğiz. Ama bu öyle gözüküyor ki en azından yani ordunun doğrudan olmasa bile, ki doğrudan ihtimal çok daha yüksek. Yani biraz ordunun arkadan işi yöneteceği, biraz teknokratik bir şekilde ya da farklı bir süreçte o eski rejimin ya da ordunun ve biraz da devrimcilerin şeyini kullanarak yönetim tekrar alınacağı bir durum söz konusu şu an itibariyle.
Peki Mısır neden yeniden karıştı? Onca ümit, umut vardı. Protestocuların temel talebi nedir?
Ya şimdi protestocuların aslında temel talebi Mursi'nin gitmesi. Yani ve Mursi'nin gitmesini şartsız kayıtsız istiyorlar. Bu ister istemez yani kesinlikle zaten Mursi ilk demokratik olarak seçilen bir lider Mısır'da. Dolayısıyla özellikle devrim sonrasında bu çok haklı bir şey. Özellikle bununla şunu vurgulamak lazım. Yani devrimciler hakikaten ve ya devrimciler diyorum da bu şu anki Mısır muhalefeti son derece hazımsız bir muhalefet ve yani Mursi'nin gitmesi harici bir opsiyonu görüşmek dahi istemiyorlar. Dolayısıyla zaten tek yapmaları gereken bu süreçte orduyu sürece dahil etmeleri, ki ordu dahil olmasaydı yani ordunun tavrı çok kilitti. Mursi'nin eli çok son derece güçlüydü. Fakat şu an ordu sürece girince ordu ilk başta biraz düşük yoğunluklu bir şey yaptı. Daha sonra ise doğrudan 48 saat ultimatum vererek doğrudan sürece girmiş oldu.
Ya dolayısıyla ordunun desteğiyle şu an bir nevi yani güç dağılımı değişmiş durumda ve bütün güçler bir nevi yani ordu ve Tahrir'deki muhalefet tarafına yığılmış durumda. Ama tabii burada İhvan'ın nasıl bir yanıt vereceği, yani süreci devam ettireceği, direnişe devam edecek yoksa bir onurlu çıkış yoluyla bu süreci kurtaracak mı? Bunu göreceğiz. Yani önümüzdeki saatler bu anlamda son derece kritik. Herhalde son saatlerde malum ciddi görüşmeler oldu. İşte Baradey görüştü, hepsi görüşüyor.
Peki
Dolayısıyla süreci birkaç saat sonra daha net göreceğiz ama şu haliyle yani aslında tamamıyla bir ordunun yönetime el koyması diyebiliriz yani kabaca.
şimdi Müslüman kardeşlerin Mısır'da alacağı olası bir yenilgi Orta Doğu'nun başka coğrafyalarını ve dünyayı nasıl etkileyecek? Mısır'da yaşananlar İslam coğrafyası için neden bu kadar önemli, onu konuşalım isterseniz.
Şimdi yani Mısır'ın önemi şuradan. Yani Mısır bölgede kilit ülkelerden bir tanesi. Yani Mısır'da sadece şu an İhvan'ın gelmesi sorun İhvan meselesi değil. Bir nevi Mısır'ın son derece önemli olması. Tabii bu süreçte İhvan'ın iktidara gelmesi yani bir nevi çeşitli çevreler rahatsız etti. Dolayısıyla aslında İhvan son derece hem yani Batı karşı falan bir politika da izlemedi. Gerek dış politikasında yani son derece Batı'ya yakın, yani geniş oranda dış politikasını şekillendirmeye çalışan ve çok açılımlı bir politika izlemeye çalıştı. Ama buna rağmen özellikle içerideki muhalefetin hazımsızlığı devreye girince ve içerideki özellikle yani buna iş adamları da dahil çeşitli grupların devreye girmesiyle böyle bir sürece girmiş oldu. Ama buradaki şey şu, yani belki devrimle karşılaştırınca dikkat ederseniz uluslararası ilgi şu an Mısır'a öncekine göre son derece az ve uluslararası toplum yani taraf olmamayı tercih ediyor. Normalde böyle bir durumda yani Arap dünyasında demokrasinin için bir momentum kazandığımız bir durumda özel Arap Baharı sonrasında aslında yani demokratik bir şeyi en azından tavsiye etmeleri gerekiyordu. Fakat bu çerçevede uluslararası toplumdan gelen tepkiler son derece cılız ve hemen hemen yani aslında zımni olarak biraz da ordunun ve şu anki muhalefetin şeyini onaylayıcı türden açılımlar geliyor. Bu tabii ki bölgedeki demokrasinin gelişmesi senaryolar için kötü bir senaryo. Yani bunu bu şekilde görmek lazım.
Peki şimdi ordunun müdahalesi neye yol açar? Ne çeşit bir müdahale bekleniyor? 48 saatin sonunda ne olabilir? Siz ne öngörüyorsunuz? Onu da konuşalım isterseniz.
Şimdi yani senaryolar üzerinde konuşmak şu an için hem kolay hem de zor. Çünkü görüşmeler sürdüğü için her an her şey olabilir. Ama anladığım kadarıyla ordu yani Mursi'ye bir çıkış yolu verip bir nevi bir geçici teknokrat hükümetle olayı götürmek istiyor ve arkada kendi gücünü devam ettirmek istiyor. Ama eğer İhvan kanadı direnmeyi tercih ederse bu tabii çok daha farklı bir sürece yol açabilir. Yani tehlikeli bir şekilde belki şiddete de yol açabilir. Bu iç savaş belki çok uzun vadeli olmayabilir ama belli şekilde şiddete yol açabilir. Ama şu da var, yani Ordu eğer şiddet istemezse Mısır'da yani bir şekilde İhvan da çok ciddi bir şekilde çatışma taraftarı olacağı kanaatinde değilim. Yani direnişini sonuna kadar gösterecektir ama kesinlikle çatışmaya girmeyecektir yani son şeye kadar, son kerteye kadar. Dolayısıyla eğer ordu hakikaten kontrollü bir şiddet yapmayı düşünmezse şiddet olma ihtimali daha az. Ben iç savaşın ihtimali daha az görüyorum ama bu süreçte dediğim gibi şu anki görüşmeler ve önümüzdeki saatler son derece kritik. Gelen yorumlardan, gelen açıklamalardan sonra sürecin önünü çok daha net görmüş olacağız.
Şimdi çok da olasılıklar üzerinde durmayalım, önümüzdeki saatleri dikkatle izleyelim diyorsunuz ama yine de şunu da sormak istiyorum. Muhammed Mursi yaptığı son açıklamada ordunun müdahale sinyaline ilişkin geri adım atmayacağını yineledi. Kendisinin meşruiyetin muhafızı olduğunu belirtti. Mursi ne yapabilir? Şayet dediğiniz gibi bu cümleleri söylüyor olsa da arka tarafta orduya geçit veren bir politika izlemeyi tasarlamıyorsa.
Şimdi yani Mursi'nin en büyük sıkıntısı şu. Yani Mursi ilk geldiği döneme göre şu an kendi meşruiyetini biraz zayıflatmış durumda. Özellikle Mursi'ye oy veren bir kitle de şu an Mursi'nin gitmesini istiyor. Yani bunlar açıkça Tahir'e gitmese de böyle bir hava oluşmuş durumda. Dolayısıyla yani Mursi'nin belki yapabileceği en iyi opsiyon dün o açıklama yerine, o açıklamayı belki daha önce yapıp onun yerine dün farklı bir opsiyon verseydi. Mesela diyelim yani erken seçim opsiyonu verip farklı bir açılım açsaydı, farklı bir kart oynasaydı belki süreç daha farklı bir sürece geçerdi. Ama anlaşılan İhvan biraz daha güçlü olduğuna inanarak daha sert oynadı. Dolayısıyla yani bugün de diğer tarafta ordu ve muhalefet de biraz daha keskin davrandı. Dolayısıyla şu anki süreçte yani ne senaryo olabilir tam olarak bilmek çok zor ama büyük ihtimalle yani Mursi için Mursi'nin gitme ihtimali son derece yüksek ama bunun nasıl olacağı belki de şu an şekli üzerine konuşuyorlar. Belki de yani ordu eliyle Mursi'nin Cumhurbaşkanlığında kalıp kalmamasını bir referanduma götürme durumu da olabilir. Çünkü her halükarda en azından yani bütün müzakereler sonucu Mursi'nin gitmesi konuşuluyorsa buna onurlu bir çıkışta vermek lazım. Ama Mursi'nin galiba bu süreçte en çok önerdiği şey parlamento seçimlerinin yapılması ve parlamento seçimleri sonrasında bölgede yani ülkedeki hem muhalefetin hem de diğer her grubun temsil edilmesi ve bu şekilde bu krizin çözülmesi. Ama anlaşılan özellikle muhalefet ve ordu buna çok sıcak bakmıyor ve Mursi'nin bizatihi gitmesini istiyor. Dolayısıyla yani dediğim gibi birkaç saat sonra büyük ihtimalle olayı çok daha net görmüş olacağız.
Şu akla yatkın mı? Mısır'da yayın yapan devlet gazetesi El Ahram, Devlet Başkanı Mursi'nin ordu tarafından verilen muhtırada belirtilen süre sonunda görevi bırakacağını ya da görevden alınacağını iddia ederken dedi ki ordu tarafından hazırlandığı iddia edilen bir yol haritası var. Bu plana göre 3 üyeli bir başkanlık konseyi kuracak ordu ve bir asker tarafından başkanlık edilecek tarafsız bir geçiş hükümeti kurulacak. Akla yakın mı bu iddialar veya bu ihtimaller?
Yani şu an her şey olabilir ama öyle bir bu senaryo gerçekleşse bile büyük ihtimalle kısa sürede seçime gitme ihtimali çok yüksek. Çünkü ordu büyük ihtimalle doğrudan önde olduğu bir yönetimi almak istemeyecektir. Çünkü Mısır halkı şunu gayet biliyor. Mursi öncesinde ordu devrim sonrası ve Mursi'nin iktidara gelmeden önce ordu ülkeyi yönetirken hem ekonomik anlamda hem birçok anlamda ülke çok kötüye gitti. Dolayısıyla yani ülkenin hazinesinde olan 36 milyar dolar 13 milyar dolara düşmüş oldu. Dolayısıyla halk bunun farkında. Yani sorunların çözememenin faturasını ordu doğrudan üzerine almak istemeyecektir. Dolayısıyla arkada kalmayı tercih edecektir. Yani bu üçlü konsey bu şekilde bir senaryo gerçekleşir mi, neler olur bilmiyorum. Dediğim gibi süreci görmek lazım. Yani şimdiden çok keskin yorum yapmamak lazım. Çünkü yani her an her şey olabilir. Eğer belki de İhvan grubu birkaç gün daha direnmeyi bile düşünebilir yani süreci görmek için.
Peki son olarak şunu sorayım.
Dolayısıyla bu süreçte kritik anlamda eğer belki çatışma ihtimali yükselirse belki uluslararası toplumun tavrı da belli noktaya kadar önem kazanabilir. Dolayısıyla süreci keskin yorumdan kaçınarak biraz daha beklemek lazım ve olayı anlamak lazım diye düşünüyorum.
Peki olayların Amerika Birleşik Devletleri ve Batı tarafından kontrol edildiği tezine ne diyorsunuz?
Şimdi yani kontrol edildiği tezi belki biraz çok iddialı bir tez ama yani zımni bir destek olabilir. Yani bu konuda da şey yapmak, yani zımni bir destek olma ihtimali belki de yüksektir. Ama şu var, dikkat, yani biraz önce bahsettiğim gibi uluslararası toplumun az ilgisinin olması ister istemez şüpheleri doğuruyor. Yani belki de ordu ve muhaliflere çok güvendiğinden ya da masa arkasında, dolayısıyla perde arkasında belki farklı görüşmeler olduğundan ama dolayısıyla sürece mümkün olduğunca dışarıda kalmayı, çok az müdahale etmeyi çalışıyor. Belki de yani muhaliflerle gözükmemesi sebebi İhvan tarafına ve diğer tarafa bir şekilde bu işin olayında, bu işin arkasında Batı ve Amerika var söylemini vermemek. Yani dolayısıyla şu an Batı'nın tam dahli nedir bilemiyoruz. Ama öyle gözüküyor ki en azından sessiz kalması bile, yani son derece seçilmiş bir cumhurbaşkanının bir nevi yani darbe yöntemiyle görevden alınma süreci olduğu bir dönemde sessiz kalması bile aslında zımni bir onaylamanın şey olarak görmek lazım. Yani Batı'yı biraz da bu şekilde okumak lazım. Belki şu da var. Mısır bir nevi Batı için biraz da normalleşti. Yani bundan sonra büyük ihtimalle bu güç mücadelesi devam edecek. Yani gerek İhvan olsun, gerek muhalifler, gerek ordu devam edecek. Dolayısıyla Mısır'ın elden artık kaymayacağı şeklinde belki bir algı da Batı'da oluşmaya başlamış olabilir. Yani dolayısıyla mesela devrim döneminde, devrim sürecinde hatırlarsanız o dönem yani Batı medyası aşırı ilgi göstermişti Mısır'a, özellikle Mısır'ın geleceğine ve Mübarek'in gitmesine. Ama şu an o aşırı ilgi yok. Son derece daha normal, herhangi bir ülkede oluyormuş gibi yani çok sıradan değil ama çok abartılı bir analiz ve yaklaşım tarzı da yok. Öyle bir kavrayış da yok. Dolayısıyla biraz bu ülkenin normalleştiğini, belki de birçok şeyin yani kendi artık kontrolden çıkmayacağına dair bir algının oluşmasıyla alakalı olabilir.
Buna bağlantılı olarak şimdi Mısır Arap dünyasındaki yerinin yanı sıra ticari hayatı doğrudan etkileyecek stratejik bir konuma da sahip. Süveyş kanalından bahsediyoruz tabii. Batı özellikle bu konuda endişeliydi hep. Mısır'daki durum ülke ekonomisini, daha da önemlisi uluslararası ticareti nasıl etkiler? Buna bağlı olarak olumsuz bir durum karşısında Batı'nın direkt bir müdahalesi olabilir mi?
Şimdi Batı'nın yani doğrudan bir müdahalesini zannetmiyorum ama şu var, galiba Batı'nın anlayışına göre ordu orada çok güçlü olduğu için bir şekilde ordunun bu şekilde uluslararası ticareti etkileyecek bir sürece yol açmadan durumu kontrol edeceği şeklinde bir algı olabilir. Bu doğrudan müdahale de olabilir. Yani bu konuştuğumuz senaryolar çerçevesinde belki arkadan değil doğrudan, arkadan kontrol değil doğrudan süreci kontrol etme şeklinde de olabilir. Dolayısıyla yani şu an için dikkat ederseniz bugün mesela Mısır borsası çok daha erken kapandı. Herhangi bir negatif etkiye karşı etki olmasın diye. Dolayısıyla çok fazla şu an uluslararası ticaret etkileyici bir durum olacağını en azından tahmin etmiyorum ve bu da çok beklenilmiyor gibi. Yani biraz Mısır'ın kendi iç dinamikleri çerçevesinde bu sorunun bir şekilde bir yol haritasına oturacağı gibi bir algı var. Dikkat ederseniz uluslararası alanda da bu şekilde çok ciddi bir kaygı falan da göremiyoruz şu an itibariyle.
Şimdi biraz da şunu konuşalım isterseniz. Askerlerin aslında çok geniş çaplı toplantılar yürüttüğü şu anda bilgisi geliyor elimize. Sadece Mursi ile değil tabii ki dini liderlerin de içinde olduğu farklı çevrelerle, sivil toplum kuruluşlarıyla bir toplantı halinde. O toplantıda sunulabilecek alternatifler neler? Dediniz ki belki de ikna edilmesi ve bir yol haritası üzerinde anlaşılması söz konusu. Orada neler konuşuluyor olabilir şu dakika itibariyle, ne dersiniz?
Yani neler konuşulduğunu bilmek hakikaten çok zor. Yani özellikle içinde olmadığımız için ama büyük ihtimalle dediğiniz gibi ikna ve bir çıkış yolu arama olarak görmek lazım. İşte Ezher Şeyh'inin toplantıya çağrılması, Koptik liderin toplantıya çağrılması. Aslında bunlar biraz daha yani dini liderlerin belki yeni bir sürece, yeni bir yol haritası ortaya çıkınca biraz daha teskin edici açıklamalar yapmasını ve bu şekilde toplumu yatıştırmasına yönelik bir destek isteme de olabilir. Yani o şekilde de okuyabiliriz. Ama asıl şey nasıl bir yol haritasının olacağı. Burada yol haritasında bence kilit şey zaten muhalefetin tavrı son derece net. Yani Mursi gitsin, bir teknokrat hükümet kurulsun. Bu şekilde ve daha sonra seçime gidilsin diye yani baştan beri durdukları bir nokta var. Dolayısıyla burada İhvan'ın yani görüşmelerdeki tavrı son derece kilit. Hatta şunu da söylemek lazım. Yani muhalefet bu sürece bunun başarılı olacağını o kadar inanmış ya da buna o kadar hazırlanmıştı ki 30 Haziran'dan birkaç gün önce mesela Mısır'da özellikle iş adamı Sawiris'in partisi, Yeni Mısır Partisi ve bu hazırlıkları yapanlar yani dünyada Erken Cumhurbaşkanı seçimleri nasıl yapılmış tartışmalar üzerine konuşuyorlar. Dolayısıyla bu çerçevede araştırmalar yapıldığını gayet bizatihi biliyorum. Dolayısıyla yani dünyada nasıl yapıldı acil erken Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve burada nasıl yapılabilir diye farklı senaryo üzerine çalışıyorlardı yani o süreçte. Şu an büyük ihtimalle süreçten sonra yani görüşmelerden sonra hem Mursi'nin hem İhvan'ın tavrına duruşuna göre hem de yani diğer tarafın bazı bu keskin taleplerinden vazgeçip vazgeçmemesi üzerine bir yol haritası çıkacaktır. Yani bunu artık dediğim gibi bir süre sonra hepimiz görmüş olacağız.
Peki şunu da konuşalım. Gerçi ilerleyen dakikalarda görüntüler üzerine tekrar konuşmak isteyeceğiz. Çünkü daha belirginleşecek sizin de dediğiniz gibi olası senaryolardan hangisinin öne çıktığı daha net anlaşılacak. Şimdi ciddi bir kalabalık var, görüyorsunuz. Muhalifler veya destekçileri toplanmış vaziyette. Bu kalabalıktan bahsettik. Tansiyonun yüksek olduğunu söyledik ve bu son işte stratejik bir saatten bahsettik. Kaldı ki tankların Mısır Devlet Televizyonu çevresinde konuşlandığından da bahsettik. Bir gerginlik olması halinde, yani istemiyoruz bunların hiçbirini ama nasıl bir görüntünün ortaya çıkacağını düşünüyorsunuz? Bu kalabalıklar birbirinden nasıl ayırt edilebilir veya ayrılacaktır? Ne dersiniz? Nasıl okuyorsunuz? Şimdi görüntüler ekranlara da yansıyor, bilmiyorum oradan görebiliyor musunuz ama birazcık isterseniz bu kalabalığın üstüne de konuşalım.
Şimdi kalabalığı ben ekrandan görebiliyorum. Her iki tarafta kalabalığı. Şimdi şöyle yani aslında bu kalabalıklar bir mesaj bekliyor. Yani biraz bu şekilde okumak lazım. Hepsi şu an bir bekleyiş sürecinde ve sürecin ne olacağına yönelik ciddi bir beklentileri var. Yani sürecin şekillenmesine göre bu kalabalıklar dağılabilir. Belki küçük çaplı çatışmalar da olabilir. Yani bunu hiçbir zaman göz ardı etmemek lazım. Ama asıl şey gelen mesajlar bu kalabalıkları yönlendirecektir. Yani İhvan'ın daha böyle sert duran ve geri adım atmayan bir tavır olması durumunda büyük ihtimalle yani İhvan taraftarları daha farklı bir sürece girecektir. Aynı şekilde diğer taraf için de geçerli. Yani dediğim gibi yani bu kalabalıklar kolay toplanmaz ama bazı mesajlar kolay dağıtılabilir. Bu süreçte şuna dikkat etmek lazım. Provokasyon ve baltacıların durumuna özellikle dikkat etmek lazım. Yani hem provokasyon olma ihtimali yüksek hem de baltacılar farklı şekillerde olaya karışabilir. Dolayısıyla burada onlara dikkat etmek lazım ama normalde her iki taraftaki özellikle İhvan destekçileri daha çok şu ana kadar çok fazla bir şiddet olayına karışmadılar. İşte en son belki en son işte Giza'da dün Kahire Üniversitesi'nin olduğu yerde rastgele İhvan taraftarlarına saldırılar onların gösteri yaptıkları yerde. Yani şöyle bir şeyde yol açmak istemiyor anlaşılan. Yani bunlar daha çok küçük olaylar şeklinde göstererek İhvan'ı belki de mazlum durumuna düşürmek istemiyorlar. Yani bir de o var. O şekilde de görmek lazım. Ama yani şu an Yani dediğim gibi süreci görmek lazım ve gelen mesaja göre kalabalıklar şekillenecektir. Umarım şiddet olmaz ve sakin bir şekilde yani belli küçük sıkıntılar olsa da süreç atlatılır diye düşünüyorum. Yani hepimiz bekleyip göreceğiz.
Şimdi Mürsi'ye yakın isimlerin biz yine de sokaklarda direneceğiz şeklinde açıklamaları da yansıyor. Yine toplantılar devam ediyor. Dediğiniz doğru. Onların sonuçlarını beklemek lazım ama bütün bu ikna çabaları bir tarafa, Mısır ordusu İhvan'ın yani Müslüman kardeşlerin üstünü çizdi tamamen, sonucu da çıkabilir mi? Böyle bir başlıkta atabilir miyiz?
Şimdi şöyle yani bu biraz zor. Yani şimdi Türk medyasında bazı hemen şeyler başladı. Özellikle Cezayir'deki 91'de yaşananlarla karşılaştırma. Şimdi Mısır ordusu yani her zaman bahsedildi. Diğer ordular çok daha farklı. Daha çok sosyal tabanı yani ihvandan da üyelerin olduğu, yani ihvana yakın kişilerin çocuklarının olduğu bir ordu. Dolayısıyla ordunun doğrudan ihvanı %100 karşısına alıp bir Cezayir senaryosu üzerine yoğunlaşacağını zannetmiyorum. Yani çünkü Mısır'da ihvan kolay kolay bitmez. Yani bu Cezayir gibi zor. Özellikle ihvanın şiddete karışmadığını da dikkate alırsak, şiddete karışanlar daha çok Selefi gruplar ki bu süreçte Selefi gruplar malum daha çok Tahrir'deler. Yani Mursi karşıtı gösterilerde yer aldılar. Özellikle Nur Partisi'nin büyük kısmı. Her ne kadar küçük Selef Parti Cemaat İslami İhvan'la beraber Mursi'nin yanında olduğunu ilan etse de. Dolayısıyla yani şiddet olmadığı için yani bu tarafta bir şekilde İhvan'ı yok etme stratejisi çok fazla başarılı olamaz. Yani ve çok fazla destek de bulmaz halk tarafından. Özellikle ordu bu süreçte ciddi şekilde meşruiyetini kaybedebilir. Bu şekilde bir senaryoya ordunun geçeceğini zannetmiyorum. Ama şöyle olabilir. Yani ordu hakikaten birilerini hizaya getirmek isterse ya da belli bir çatışma ortamı doğarsa büyük ihtimalle bunda yani proxy diyebileceğimiz baltacılar, başka türlü gruplar devreye girebilir. Yani doğrudan kimse kendi eliyle bu işi yapmayacak. Özellikle ordunun bu işe doğrudan çatışmalara taraf olacağını zannetmiyorum. Şu an siyasal anlamda taraf ama çatışmalar anlamında, şiddet anlamında taraf değil. Yani şiddet olayına karışırsa ordu büyük ihtimalle farklı bir strateji izlemek zorunda kalacaktır. Yani bu şekilde bir yaklaşımın oradan özellikle geleceğini tahmin ediyorum.
Mehmet Özkan, şimdilik çok teşekkür edelim vakit ayırdığınız için ama ilerleyen dakikalarda yine bazı sorularımız olabilir. Kısa bir reklam arasına gideceğiz.